Taşınmaz satın alarak vatandaşlık edindiyseniz sizin vefatınız halinde taşınmazın durumu ne olacaktır? Çok kişi Türkiye'den taşınmaz satın alarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı elde etti. Siz de taşınmaz satın alarak vatandaşlık elde etmiş olabilirsiniz. Peki sizin vefatınız halinde taşınmazınız ne olacak? Mirasçılara intikali nasıl olacak? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuz için Türk hukukuna tabi şekilde miras intikal işlemlerinin yapılması gerekiyor. Bunun için herhangi bir sulh hukuk mahkemesine başvurarak veraset ilamı çıkartılması için talepte bulunmanız gerekiyor. Sizin nüfus kayıtlarınız burada olmadığı için doğal olarak mahkeme sizin bulunduğunuz ülkeyle yazışarak sizin nüfus kayıtlarınızı istetecektir ve buna dayanarak veraset ilamını hazırlayacaktır. Bu veraset ilamına istinaden siz ancak miras intikal işlemlerini tapu nezdinde yapabilirsiniz.